Kıymetli katılımcılar, tekrar herkese iyi hafta sonları. Ee, katılım devam ediyor. Arkadaşlarımız zannediyorum ki birer birer geliyorlar. O yüzden çok küçük e, bir giriş yapacağım sizlere. Bu arada biraz zaman kazanalım diye. Akabinde bugünkü çalışmamıza başlayacağız. Ee, kendimi tanıtayım sizlere öncelikle. Ben Avukat Oğuzhan Aslan. dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Akabinde Katip Çelebi Üniversitesi'nde Maliye Bölümünde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Uzun yıllardan beridir ağırlıklı olarak vergi davaları üzerine çalışıyorum. Çok sayıda baroda, sivil toplum örgütünde ve e, hukuk eğitimde olduğu gibi çevrim içi platformlarda uzun yıllardan beridir de avukatlık gelirlerinin vergilendirilmesi başta olmak üzere vergi hukukunun e, temel kavramları e, ve diğer vergilendirme pratiklerine ilişkin de eğitimler vermeye devam ediyorum. Bu eğitimin benim açımdan şöyle bir e, özelde bir önemi de var. Daha önce e, kendi sosyal medya hesaplarımda da yazmıştım, belki denk gelmişsinizdir. E, uzun yıllardan beridir bu eğitimi verdiğim için artık e, başkaca vergi hukukunun konusuna giren alanlarda eğitim planlamaları yapabilmek ve e, mesleki faaliyetlerime biraz daha yoğunlaşabilmek, aynı zamanda da meslektaşlarıma farklı alanlarda e, katkıda bulunabilmek maksatlı olarak bu eğitimleri sonlandıracağım. Daha önceden söz verdiğim birkaç baro vardı. O barolarda da tarihleri belli olanlarda eğitimlerimizi yapacağız ve avukatlık gelirlerinin vergilendirilmesi üzerine olan eğitimlere bir süre ara vereceğiz. O yüzden de bir anlamda benim için, yani çevrim içi eğitimler anlamında da söylüyorum, bir jübile gibi. O yüzden de biraz daha bir önemli benim için. Umarım sizler açısından da faydalı bir e, çalışma olacaktır diye ümit ediyorum. Bugün ve yarın olmak üzere iki gün boyunca biliyorsunuz ki eğitimlerimiz var. E, ve bu iki günlük eğitimin ilk gününde, yani bugün temel vergilendirme pratiğine ilişkin konuları sizlerle irdeleyeceğiz. Avukatlar vergilendirilirken nelere dikkat edilmelidir? Maddi ve şekli yükümlülükleri nelerdir? E, onların lehine olan bir takım tasarruflar var mı? Neleri giderleştirebilir? Neleri daha az vergi ödemek için indirim konusu yapabilir? Bunları konuşacağız. Yarınki ikinci bölümde ise bir avukat, vergi mükellefi olan bir avukat vergi incelemesine girdiği zaman incelemenin başından sonuna kadar ki sürecin nasıl ilerlediğini, bir inceleme sırasında avukatların nelerle karşılaşabileceğini, inceleme sırasındaki hak ve yükümlülüklerinin neler olduğunu, inceleme geçiren bir avukatın hangi kayıt ve tasarruflarının irdelendiğini, nelere bakıldığını, hangilerine bak bakılmak istendiği halde bakılmaması gerektiğini, hukuka aykırı delilleri ve elbette ki incelemenin sonundaki e, başvuru yollarını hem idari hem adli başvuru yollarını da sizlere anlatmaya gayret göstereceğim. Şöyle başlayalım değerli arkadaşlar. Fotoğrafa baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Öncelikle bunu e, irdelemenizi isteyeceğim sizden. Gördüğünüz gibi bir vergi dairesinin önünde bir e, karakterimiz var. E, yüzünde maskesi olan e, ve aynı zamanda e, bir üniforması veya artık siz bunu nasıl adlandırmak isterseniz sizin tercihlerinize de çok iyi ön vermek istemiyorum. Panelden arzu ediyorsanız yazabilirsiniz. Fotoğrafta ne görüyorsunuz değerli arkadaşlar? Aslında bu katıldığımız eğitimlerde çok yaratıcı e, fikirler geldi. Onu söyleyeyim hemen sizlere. En son katıldığım bir eğitimde bir meslektaşımız şey demişti. Galatasaray'daki işte Futbolcu Osimhen'in transfer ücretini toplamaya çalışan Galatasaray taraftarı demişti. Benim çok hoşuma gitmişti. Aslında bu fotoğrafa bakıldığı zaman genel itibariyle birden fazla şey görebilirsiniz. Bunlardan biri elbette ki bir süper kahraman ee, ama aynı zamanda bir hırsız da görebilirsiniz. Baktığınızda bir vergi müfettişini de görüyor olabilirsiniz, denetim yapan. Baktığınızda bir tahsilat memurunu da görebilirsiniz. Mutsuz, suratı asık. Aslında bu vatandaşın bizatihi kendisi. Bildiğiniz üzere birçok, hemen bütün hukukçuların bildiği ama pek azının okuduğu bir kitap vardır. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi adını verdiğimiz Rousseau Toplum Sözleşmesi'nde mealen diyor ki değerli arkadaşlar, insanlar eskiden dağınık olarak yaşarlardı, bir toplum yoktu ortada. Ancak barınma ve yiyecek başta olmak üzere çeşitli sorunların baş göstermesi üzerine insanlar toplu olarak yaş- e, birlikte yaşama iradesini ortaya koydular ve bir aralarında bir anlaşma, bir akit yaptılar. İşte Toplum Sözleşmesi adını verdiğimiz belli e, haklarından taviz verdiler. Başkalarının haklarına girmeme, başkalarının hak alanlarına tecavüz etmeme noktasında bir irade sergilediler ve bu iradenin sonucunda da Toplum Sözleşmesi'ni meydana getirdiler. Herkese merhabalar. Ee, bugün dün gerçekleştirmeye başladığımız eğitimimizin ikinci bölümündeyiz. Dün hatırlarsanız avukatlık gelirlerinin vergilendirilmesi üzerine teorik düzeyde bir takım paylaşımlarda bulunmuştuk. Hangi vergi türlerine tabi olduğumuzu, şekli yükümlülüklerimizin neler olduğunu, neleri gider yapabileceğimizi, K D V oranlarının ne olduğunu, gelir vergisinin nasıl hesaplandığını konuşmuştuk. Bugün ise işte aslında dün anlatmış olduğumuz hususlara ilişkin olarak ee, bu anlattığımız yükümlülükleri yerine getirip getirmediğinizi denetlemeye dönük bir vergi incelemesi geçirecek olursanız sizleri nelerin beklediği üzerine bir paylaşımda bulunmaya gayret göstereceğiz. Ee, birçok avukatın korkulu rüyası olan ve aynı zamanda da e, yine birçok meslektaşımızın ne yazık ki çok da fikir sahibi olmadığı, bir inceleme geçirirsem nelere dikkat etmem gerektiğini, ne yapmam gerektiğini çok da bilmediği e, bir alanı sizlerle paylaşacağız. Burada dikkat edeceğiniz hususları, bir vergi incelemesine girecek olursanız bu inceleme sırasında nelere bakıldığını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz değerli arkadaşlar. Yine panelde soru cevap bölümünden e, sorularınızı iletebilirsiniz. Ben konu aralarında sorularınızı gördüğümde yine bunları cevaplamaya gayret göstereceğim diyorum değerli arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Bir vergi incelemesi nedir ve neden yapılır? Aslında Vergi Usul Kanunu yüz otuz dördüncü maddesi çok açık olmamakla beraber buna bir anlamda cevap da veriyor. Diyor ki bir vergi incelemesinden maksat ödenmesi gereken vergilerin doğruluğunu araştırmak, tespit etmek ve sağlamaktır. Aslında madde metnine baktığınız zaman sanki şöyle bir e, düzenleme varmış gibi anlaşılabilir. Eğer ki kişi vergisini olması gerektiği gibi ve olması gerektiği kadar ödüyorsa inceleme sadece buna münhasır olarak yapılır şeklinde bir dar bir yorum getirilebilir. Ama aslında sadece vergi incelemesi bunun için yapılmaz. Bu verginin ödenmesi meselesi dün de ifade ettiğimiz gibi bizim maddi yükümlülüğümüzdür biliyorsunuz ki.
Maddi yükümlülüğün olması gerektiği gibi yerine getirilip getirilmediği elbette ki incelemenin konusuna giriyor. Vergi incelemesinde yine dün bahsetmiş olduğumuz defter tutma, beyanname verme, serbest meslek makbuzu düzenleme gibi şekli yükümlülüklerin yerine getirilip getirilmediğinin de kontrolü ve denetimi sağlanır. Ama bir üçüncü olarak da yine Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde düzenlenen suç tiplerinden herhangi birinin vücuda gelip gelmediği de yine bir vergi incelemesi sırasında kontrol edilen hususlardan bir diğerini oluşturmaktadır değerli arkadaşlar. Yani kanunun lafzına baktığınızda sanki sadece ödenmesi gereken vergilerin ödenip ödenmediğiyle sınırlı bir durum varmış gibi anlaşılabilir ama asıl konu sadece bunlarla sınırlı değil diye özel olarak ifade etmekte fayda görüyorum.